Dostlar selamlar. Yeni videoda tekrar beraberiz. Bir anda açtım kamerayı. Çok sessiz olunca etraf tabii böyle dışarıdan gelen sesler de hemen videonun içine giriyor. Şu an kamerayı tutan Candan abimiz. <laughs> Ona kahvaltıya geldik de bir pazar günü. Abiler de hemen yan taraftaki arsada zeytin topluyorlar. Hemen kamerayı açtım. Tabii zeytin alanı biraz taşlık olduğu için abi takılıyoruz.
Evet, çok kayalık taşlık alanlar buralar.
Taşlık bölge. Şimdi ne yapıyorsunuz abi? Burası ne kadarlık bir araziniz?
Aşağı yukarı 4 dönümlük bir yer.
Hı hı.
80 civarında ağaç var burada.
Evet.
Bunların toplamasını yapıyoruz. Toplayıp yağlık veya kendi yemeklerimiz, zeytinlerimizi yapıyoruz.
Hı. Bir ağaçtan tahminen ne kadar çıkıyor? Abla az önce söyledi ama.
Ya bizim buralarda 10-15 kilo, iyi bakarsan 25 kilo kadar, 5 kilo. Bazı ağaç hiç vermiyor.
İyi bakmak ne demek abi yani?
Ya bunun gübrelemesi, budaması, ilaçlaması, onlar belirli dönemlerde ilaçlı.
Hı hı. Siz kendi haline bıraktınız abi böyle.
Ya biz kendi haline baktık, olduğu kadar, olmadığı kader diyerek de.
Hı hı. Abi şu taşları bir gösterir misin? Şu taşlardan bir ev çıkar buradan ya. <laughs> Bak bak şuraya bak. Derinlikte görüyor musun? Bir ev çıkar.
Bu taşların olması gerekiyor ama buralarda.
Evet evet.
Zeytinlikte taşların olması lazım.
Evet.
Serinletiyormuş. Doğru değil mi abiciğim?
Doğru, onlar var da ama bu da çok aşırı fazla taş var artık.
Evet. Üstünde duramıyoruz ya.
Evet.
Biz çok temizledik geçen sene.
Temizle temizle bitmiyor. Temizle alttan traktörle sür, alttan yine çıkıyor.
Yine çıkıyor.
Abi bir zeytin işi yapmak istedi birisi mesela.
Evet.
Bir zeytinlik mi almalı daha mantıklı, yoksa zeytini dikeceksin en baştan şöyle bir arazim var demek mi daha?
Zeytinlik almak daha mantıklı. Çünkü zeytin çok geç gelişen, çok geç ürün veren bir ağaç.
Bir ağaç mesela kaç yılda gelişir abi?
Bu ağaçlar 30 yıllık falan.
Meyve. Ya. Evet.
Bir meyve alabilmek.
Sordular da özür dilerim.
Hı.
Çok soruyorlar da hem de aynı zamanda onlara cevap olsun diye.
Anladım.
Biraz yaklaşalım.
Bir zeytin 6-7 yılda falan ancak 1 kilo, yarım kilo, 2 kilo falan vermeye başlar.
He.
Onun için zeytinlik almak daha mantıklı.
Çok kıymetli o yüzden. Şu ağaçlar böyle duruyor ama
Evet. Zaten zeytinlik olarak koruma altında biliyorsunuz devlet olarak da ve zeytinlik olan ağaçlara da araziye ev falan yapamıyorsun.
evet.
İmar vermiyorlar.
Evet çok kıymetli çünkü abi.
Evet.
Diyorsun ki 30 yıl diyorsun yani.
Çok, evet çok yani zeytinler bizim o başka ağaç tarlalar var. Orada 200 yıl, 250 yıllık zeytin ağaçları var. Dedeler dikmiş. Kimse bilmiyor bile yani.
Şu aşılık denen bir yer var ya yukarıda.
Evet.
Oradakiler de öyle. Onlar daha evet.
Evet, orada şu dağın dibindeki olan zeytinler çok yaşlı.
Bizim arkadaşların da evet evet çok büyük.
Asırlık ağaçlar var, evet.
İki ağacın arası kaç metre olması lazım abi?
Burada aşağı yukarı 7 metre gibi falan bırakmışlar ama 6 metre, 5 metre idealdir.
İdeal.
6 metre, 5 metre idealdir.
Siz bunun dışında ne işle meşgulsünüz abi burada?
Ben arıcılıkla uğraşıyorum. Genel ben arıcıyım ben.
Arı yapıyorsun.
Evet.
Arı da benim ilgi alanım zaten.
<laughs> Ayrı bir <laughs> yapabiliriz.
Arı şu dünyamızda yaşadığımız şu evrende ne kadar güzel bir büyük bir yere sahip değil mi abi?
Evet. Ya Einstein dediği gibi arı yoksa 4 yılda insanlık bitiyor.
Arı bir kere de geçmiş olsun.
Bütün her şey bitiyor.
Biz de onu yok etmek için var gücümüzle uğraşıyoruz tabiri caizse.
Var gücümüzle uğraşıyoruz yani. Evet evet.
Hiç kimse kendini böyle ayıklamasın abi, doğru mu?
Doğru doğru hepimiz.
Hepimiz affedersin her altı yiyoruz yani.
Hepimiz yapıyoruz. Biz kendimiz. Ben
Evet. Sen abi bal kaç tane kovanın var?
500 civarında kovan var bizde.
Nerede? Kovan yukarıda mı?
Kovanlar şimdi benim şeyde Ekinci ilerisinde. O tarafta.
Ha, ikinci.
Şimdi zaten bir arı işi yok. Mart'a, Nisan'a kadar çok fazla bir iş olmaz. Şimdi onlar kış.
Kestin sen ama ballarını kestin.
Bu sene olmadı. Kestik ama bu sene olmadı. Bu sene çok verimsiz bir yıldı. Arıcılık için çok kötü bir yıldı.
Yani bir ailenin geçimi için 50 tane kovan yeter mi abi?
Yetmez.
4 kişilik bir aile için yetmez mi abi?
Kesinlikle yetmez.
Ne kadar, kaç kilo bal keser oradan? Hepsinden kestiğini düşün.
Türkiye ortalaması kovan başı 15 kilo falandır. Kovan başı. 50 kiloda ne alır? 25 çarpı 15 yaparsak 500 kilo falan yapar.
Aha.
Ama bunu kendin çok iyi bir şekilde pazarlayabilirsen kurtarır. Bizim toplam verdiğimiz fiyatlar bu yıla kadar 15 lira falandı.
Sen toptan verdiğin için kurtarmaz diyorsun.
Kurtarmaz.
Ama perakende olarak verdiğinde kurtarır gibime geliyor.
Evet. Perakende olarak yaparsan bu işi kurtarır. Kurtarır.
Şu 50 kovan az değil abi yani. Tabii onların bakımı vesairesi ama senin izlediğin yol böyle bir o şeker meker olayı nasıl? Sen
Ben fazla şeker vermiyorum. Ben geleneksel yapıyoruz. İçinde kovanı yiyecek balı ben bırakıyorum. O kışı geçiriyor o şekilde. Yıllık bizim aldığımız 200 teneke falan civarında alıyoruz. 200-250. O da 27 kilo falan geliyor tanesi. İşte bizim yıllık 70-80 bin lira falan zaten masrafımız var.
he, değil mi?
Masraf çok. Çünkü bu yazın burada kalamıyorsun. Yazın Mayıs'ta Afyon, Kütahya, Ankara taşıman gerekiyor.
Taşıman mı lazım?
Gezgin arıcılık yapman gerekiyor.
Bu önemli bilgi abi ya.
Burası yazın siz de kalmışsınız. Çok aşırı bir sıcak var. Ortalık kupkuru, ağacın veya arının bulacağı hiçbir bitki kalmıyor burada.
Dolayısıyla taşıman lazım.
Taşımadı. Gezgin arıcı.
Peki şu an şu tarihte, şu an 2020 yılının Kasım ayındayız abi.
Evet.
Şu an ben bu arıcılığı yapmak istiyorum diyen için onları seslendiriyorum şu anda. Hani şu an yapmak isteyen insan hemen şu an nasıl koyacak? Şu aylarda mı koyması lazım?
Şu anda değil. Hayır, şu anda değil. Arı ne zaman satılır? Mart aylarında, Nisan ayında alırsın. Şu anda zaten arının hiçbir şey olmadığı için iyice popülasyonu azalmıştır. İçinde ana arısı olan olmayan vardır. Ölmüş, zayıflayacak, kışı geçiremeyecek arılar vardır. Onun için şu anda arı almak mantıklı değil. Arıyı almak Mart, Nisan ayında mantıklı.
Mart, Nisan. Bu da önemli, önemli bilgi.
Mart, Nisan'da başlayacaksınız arıya.
Evet.
Ondan sonra işte kendiniz. Ama ben bir arıcılığa başlamak istiyorsanız hemen 50-40 kovan değil. 2 tane kovanla, bir tane kovan onun gelişimini, onun ilerleyişini, arıya alışmanı bir yıl, 2 yıl o şekilde bak.
Tavsiye ediyorsun.
Evet.
Aynı zamanda onun stajını da yapmış oluyor.
Tabii ki de. Ya çünkü birden baktığın zaman 100 kovanlık bir popülasyonu idare etmek çok çok zor. Bunun içinde 20 bin, 30 bin, zamanında 70-80 bin arı oluyor.
Sen buralı mısın abi? Zeytinyağı.
Buralı değilim ben. Zaferlerliyim. Hı hı.
Zaferler. He. Zeytinden bala kaydık ama bilgiyi yakalayınca dostlar size, çünkü sürekli sorular soruyorsunuz. Sürekli mail, Instagram'dan, Facebook'tan sürekli sorular soruyorsunuz. Ben de bu tip durumları yakaladığımda sizlere bilgi olabileceğini düşündüğüm videoları paylaşmaya çalışıyorum.
Temizlendi mi?
Bu arada Engin kardeşimizi de gösterelim.
<laughs>
Evet.
Engin kardeşimizle beraber Candan abiye kahvaltıya geldik. Hemen çok şeydir yani, böyle hemen böyle
İşi görünce dayanamıyorum.
He.
yani aynen öyledir, kendi tarif etti.
Evet.
Hemen üzerindeki şeyleri toparladı sağ olsun kardeşim.
Bana çok benziyor. Bana çok benziyor.
Ama sen buraya, senin bir lafın var. Sen buraya yatmaya geldin.
He. Evet, yatmaya geldim.
Sen buraya yatmaya geldin.
Ben çalışmıyorum.
Ama
Senin sormak istediğin şeyler var mı abiye? Bilgi alabileceğimiz.
şöyle, ben de demin mesela burada tabii biz geçen sene de geçirdiğimiz için.
Evet.
Geçen sene de geçirdiğimiz için. Geçen mesela normalde İstanbul'da şimdi şu anda sonbahar.
Evet.
Mesela kışa dönüyoruz artık.
Hı hı.
Bütün her taraf mesela yaprak işte dökümü falan filan var.
Dökümü.
Bak burada yeşil.
Bizim burada öyle bir şey ki bir güz baharı deriz.
Ha.
Burada Ekim ortası gibi bir güz baharı gelir.
Evet.
Çiçekler açar bazı türler.
Evet.
Ortalık yemyeşil olur.
Yakında papatyalar falan gelecek biraz.
Mantarlar. Evet.
He.
Ya biz burada aslında doğru düz kışı yaşamıyoruz.
Evet. Evet.
Arıcılıktan da yine bahsedeyim. Güz baharı yaşarlar arılar burada. Muğla'nın arıcılık yapmasının en büyük...
Abi kışı nasıl yaşıyorsun? Bak tişörtle duruyorsun yani.
<laughs> İşte güzün tekrar arı burada bir bahar yaşar.
He.
Onun için Muğla arıcılık için çok fazla önemli ve stratejik çok iyi bir yer. İklim olarak. O çok uygun bir yer yani.
Uygun bir yerdir, değil mi?
Tişörtteyiz.
Evet. Bu sene
<laughs>
Ben biraz yaşlı olduğum için biraz.
ekstra bir durum var tabii de.
Ama abi 2 gün önce ne giyiyordun? 2 gün önce.
2 gün önce montlarla geziyorduk ama buz gibiydi.
Aha, acayip bir yağmur vardı.
Yani evet. Yağmur vardı. Soğuk.
Peki sen kışın arı da yok diyorsun.
Yok ya kışın genelde biz var ya geçimimizi nasıl sağlıyoruz?
Kışın ne yapıyorsun abi? Kışın geçimini nasıl sağlıyorsun?
Yatıyoruz, dinleniyoruz. Çünkü yapacak bir iş yok. Zeytin olursa zeytin. Arı işinin 3 ay falan bakımı olmuyor.
Benim gibi.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Benim gibi.
Pazarlamasını yapıyoruz artık. Bu elde ettiğimiz ürünlerin pazarlamasını yapıyoruz.
Değil mi? Aslında şöyle demek lazım. Yani o yatmak değil de işin bir her işin bir hazırlığı, bir ön görüşmesi, ondan sonraki hazırlığı, ondan sonra uygulama dökmesi falan vardır.
Evet. Evet. Genelde evet.
O da o aşaması.
Genelde ben ürünlerimin bir kısmının çoğunu, yarısına yakını ben kendim elden satıyorum. Bal da genelde böyle Kasım, Aralık, Ocak, Şubat gibi soğuk aylarda daha çok yendiği için daha çok böyle kargoyla uğraşıyorum. Paketleme, göndermek, onların paketlemesi.
Heh. Evet. O da bir hazırlıktır yani neticesinde.
Evet, bir de o iş yani. Onunla kışın da böyle
Benim meslektaş ya. Meslektaş.
<laughs> yatmak için.
Yo, ben de yapıyorum aynısını.
Yapıyor musun?
Ben de kargo yapıyorum.
Candan abi de evet,
Ben de kargo yapıyorum.
Evet.
zaten hep dillendiriyoruz. Candan abi de burada kendi sofrasında abi az önce güzel bir yani <laughs> güzel bir kahvaltı yaptırdı bize.
Aha.
Yani sen de bunlara çok uzak olmadığın için paylaşmakta bir sakınca görmüyorum. Herkes de kahvaltı yapıyor. Adam sırf organik yani.
Ya burada zaten her şeyimiz organik.
Sırf doğal. Heh.
Yumurta, tavuk doğada geziyor. Zeytin doğada yiyorsun.
Kendi ne yediyse gönderiyor yani.
Balı her şeyi zaten burada organik toplayabiliyorsun. Yani her şey burada pazarda her şey çok doğal.
Kendi ne yiyorsa onu gönderiyor. O da o yüzden sürekli kahvaltıya geliyorum Candan abi.
Evet.
<laughs> Şöyle bir etrafı da gösterelim. O taşlar dikkatinizi çeker dostlar. Az önce onu dillendirdik. Taşların Burada fazlalığı.
Var mı?
Tohum yok bu sene. Bal olmadı. Muğla yöresinde çam balı olmadı. Yani rekolte aşağı yukarı 5'te birini anca oldu.
Evet.
Çok büyük bir ekstrem bir durum oldu. O fiyat aşırı derecede yükseldi.
Onun için fiyat yükseldi.
Sence bu niye oldu böyle abi? İklimlerin kaymasından dolayı mı?
Ya bunu tam olarak bir iklimlerden dolayı olabilir. Tam olarak bir araştırma yapılmadı. Çok bence aşırı bir ekstrem sıcaklık olmadı. Ama sıcaklık devamlı yüksek durdu. Yani 38-40 derecelerde falan durdu.
Değil mi?
Gece sıcaklığı bu sene 20 derecenin altına düşmemiş.
Evet.
Çok sıcak.
Gerçekten inanılmaz sıcaktı yani.
Bir de bizim bu Muğla'nın çam balını çamdaki yapan bir böce yapıyor aslında balı. O Basra böcesi yapıyor.
Basra.
O nektardan falan alma durumu değil. O çok farklı. Salgı balı diye geçiyor zaten.
Ha.
O böcenin bu seneki nemi çok sever. Aşırı derece nemi sever. Çok fazla nem olmadığı için bal bence bu sene çam bal yapmadı. Basra böcesi. O yani sıkıntı.
Seni tabii bilemezsin de hani yani olacak mı diye bir şey.
Ya bilemezsin. Çünkü bizim arıcılıkla ilgili olan veya tarımla genelde Türkiye'deki bir proje ve öngörü olmadığı için Allah'a kalmış bir şey. <laughs> Olursa ya evet.
Evet, onun takdiri evet.
Her şeyimizde olduğu gibi.
Evet, her şeyimizde olduğu gibi.
Biz plan yaparız. Aslında onun planı geçerli.
Evet.
Bitti. Ne kadar yaparsan yap yani.
Evet. Biz ne kadar bir seneye diyelim ki ben hesap yapıyorum. 300 teneke balım oldu. Şuradan sattım. Buradan. Ama bir bakıyorsun ekstrem bir sıcaklık. Hava koşulları olmuyor. Kuraklık görüyorsun şu anda Kasım ayında tişörtte yağmur yağmadı doğru düzgün.
Vermezse vermiyor Allah işte.
Evet.
Abi şimdi bunlar siz bir girişte hepsini toparlıyor musunuz?
Ya 2 günde 3 günde ne kadar hepsini toparlıyoruz. Yiyecekliğimizi kendimize ayırıyoruz.
Hı hı.
Siyah zeytin veya yeşil zeytin. Kalanını da sıkımhaneye, yağhaneye götürüp sıktırıp kendi yağımızı alıyoruz.
Kaç kiloda bir şey yağlıyorsunuz değil mi?
Buranın aşağı yukarı verimi çok da iyi değil. Burası 6-7 kiloda 1 kilo veriyor. Ama dediğiniz eski ağaçlar, o aşırılık falan dediğiniz oralarda 4-4,5 kilogramda 1 kilo yağ elde edebilirsiniz.
Ha. Evet. Farkı ne? Oradaki şey düşürdüğün rakamı?
Onun düşürmesinde de ağaçların ırkı, bunlar kültür ırkı, Edremit dediğimiz, Gemlik
Yağ.
Ha.
dediğimiz, onlar yeresel, yöresel burada kendiliğinden olmuş şeyler daha yağlı.
Evet.
Evet.
Cinsleri farklı. Evet.
Daha az verir ama yağı daha çok olur. Bunlar genellikle sofralık zeytinlere hitap eden bir zeytin türü.
Toprak yapısı da etkiliyor galiba.
Toprak yapısı, denizden gelen nem havası etkisi, ikinci çandır dediğimizde orada devamlı denizden nem geliyor.
Suyu ne kadar al.
Oradaki de verimler çok yüksek oluyor. 4,5. Aynı Akyaka'da olduğu gibi orada da devamlı deniz havası alıyor ve orada da verimler çok yüksektir.
Evet. Doğru. Doğru.
Çandır'da yani zaten <laughs> abi yol kenarında bir sürü şey var zaten yani. Yani her şey verimli maşallah yani. Acayip. Organik köy ilan edildi zaten orayı biliyorsun.
Evet, organik köy ilan edildi orası Çandır. İşte o.
Keşke tüm köylerimiz öyle ilan edilse.
Ya işte yani evet,
Beyinler de organik olsa keşke.
Kesinlikle.
beyinlerde organik köy ilan edildi ama şu anda bir denetim yok, bir şey yok. Dışarıdan ürün geliyor, burada organik diye de satılıyor çoğu şey.
Çoğu işte onu ben o yüzden abi sen şimdi dedin ya az önce bir şey atmıyoruz kendine yetişiyor falan diye.
Evet.
Ben burada benim kendi kanalımda doğal olan her şeyi yansıtmaya çalışıyorum açıkçası.
Hı hı.
Seni de görünce muhabbetinde hoş olduğu için çekelim dedim.
Sağ olun. Sağ olun. Ya dediğiniz gibi biraz önce konuştuk, hep sohbet ettik. Yani bizim en büyük sorunumuz kooperatifleşememiz. Arıcılıkta, balda da aynı, zeytinde.
Mesela fikrini söyle abi. Bak güzel konuyu aslında açtın.
Ya köy
Çünkü çok özür dilerim abi, lafını kesiyor gibi oluyorum ama bir abonelerim de bir tane bu şekilde bir şey yazmıştı bana. Ya neden böyle bir şey olmuyor diye.
neden olmuyor? Kooperatifleşme neden olmuyor? Bugüne kadar Türkiye'mizdeki bütün kooperatifleşme başkanı zengin olmuştur.
Evet.
Mercedes'e binmiştir. Sonra bütün borcu üyelere kalmıştır.
Sıkıntı bizdeki bu. Kimse kimseye güvenmiyor bundan dolayı da. Bir işe girelim diyorsun. Tamam diyorlar ama o işe girdiğin zaman korkular başlıyor. Sen başkan olursan işte parayı alıp geçersen ne olacak?
Güvensizlik işte.
Güvensizlik var.
Evet. Dönemimizin durumları, yaşadığımız.
Şeffaflık yok
Evet.
Evet, şeffaflık yok. Yani kooperatifleşmeyi Türkiye'mizde, ülkemizde daha farklı bir şekilde yapmamız lazım.
diyelim.
Şeffaf olacak, yönetimdekiler ayrı olacak, bunu profesyonel bir şekilde olacak. Ama
Memleket sorunu abi, memleket sorunu.
Abi işte bunu kim ele alacak? Hadi bayrağı kim eline alacak? Hiç hep oralara düşün.
ya aslında yine bayrağı elimizden alacak olan biziz.
Evet.
Çünkü üreticiden çok mağdur olan kimse yok zaten. Birkaç tane biliyorsunuz Köyceğiz'de firmalar var.
Evet.
Bunlar tekelleşmiş gibi. Onların ne fiyat isterse onlar oluyor. Üretici de mecburen o fiyatı ona vermek zorunda. Başka bir yere veremiyor. Ama bir kooperatif olsa, kendi ürünü kendi satsa, bu sefer diyecek ki fiyatlar yükselecek, daha memnun olacak insanlar, daha kalitesi yükselecek, ürünlerin kalitesi yükselecek, refah seviyesi yükselecek üreticilerin de.
Abi burada zaten önemli olan şey üreticinin kazanması.
Evet, evet.
E sen kazanmazsan önümüzdeki seneye zaten daha verimli bir şeyler yapamayacaksın.
Ya evet.
Bu sefer çalacak, hani çalma çırpma demeyelim de yani kalitesini de düşürme yapacaksın.
Olacak. Ya şimdiye bak dedim ya, bu sene çok büyük bir ekstrem bir durum oldu.
Mecburen kazanamazsan ne yapacaksın?
Herkes borçlu. Bankanın borcu var 60-70 bin lira herkesin. 100 bin lira civarında. Bu borçlar kaldı bu sene. Ertelettiler veya bir şekilde aktar döndüler. Eğer gelecek sene de bu şekilde bir patlarsa bizim arıcının %60'ı %50'si bu işi bırakmak zorunda kalır. Zaten şu anda öyle.
Ya işte ondan korkuyoruz abi ya. Üreteni engelliyorlar. Yani üretenin o gücünü alıyorlar elinden.
Şu andaki düşünce ne biliyor musunuz? İnsan benim bir şeyim olsun, maaşım olsun, sigortam yatsın, bana o yeter diyor.
Bırakıyor adam ya. Ne yapsın adam ya?
İşte ya ben uğraşmak istiyorum. Aslında ben ziraat mühendisiyim. Ama kendi işim, yani kendi işimi yapıyorum diyorum. Yani ben bir yere gireyim de memur olayım falan diye düşünmedim.
Evet.
Kendi işim olsun. Gerçekten kendi işini yapmak çok daha rahat. Arılarla uğraşmak çok rahat.
Tabii.
Doğadasın. Stres yok. Bu zamanımızda en büyük zorluk, en büyük insanlarla uğraşmak, insanları memnun edebilmek. Ama hayvanlarda o sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Şunu şu hareketi yapabilir miyiz abi? Abi tavuklara bakıyorsun.
Abi.
Akşamleyin ezan olmadan abi. Hepsi içeri giriyor.
Evet. Ne kadar mutlu.
Standart. Ya bak standart her şey aslında doğada her şey yerli yerince. Biz kurcalamasak her şeyi kim eğitti onu mesela?
Hayır.
Değil mi?
Tabii ben çocuğa diyorum ki oğlum diyorum akşam eve erken gel, tamam baba diyor geleceğim diyor. Tamam mı? Şimdi tavuğa bakıyorum.
<laughs>
Kapının önünde vallahi o kazlar da tam kapının önünde bekliyorlar. Tamamen kararmasını bekliyorlar.
Evet.
Diyor. Bak görüyor musun? Al.
Sana
Bak duyduk.
Ha.
cevap verdi bak.
Verebileceklerimizi verdik. Doğal, spontane, doğaçlama güzel bir sohbet oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Hakkını da helal et.
Ben teşekkür ediyorum.
İsmi neydi abi?
Yıldırım.
Yıldırım abi.
Yıldırım abi. Benim ismim Candan abi.
Memnun oldum.
Dostlar kendinize iyi bakın. Bilgi verdik. Çok önemli bilgi verdik. Abone olmayı unutmayın lütfen dostlar. Sizler de bizlere böyle destek oluyorsunuz.
<laughs>
Yok onlar zaten aboneler. Abone yapsınlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Bir de şöyle abi.
He.
Bazı videolarda daha yeni tanışmış insanlar da olabiliyor.
He.
Daha yeni görmüş. O videoyla seni tanımış olan insanlar oluyor. Onlara da daha önceki videoları izlemenizi ve bizi tanımanızı tavsiye ediyoruz.
He pardon.
Neler yapmak istediğimizi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.